Arkadaşlar bugün sizlere herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekin Özeyit'e gittim, yansıttım yazıyı gençler. Aydede Elektriği. on numara oldu abi. Abi bayağı on numara gözüküyor. Haydi şimdi gençler arabayla Aydede Elektriğin oraya gideceğiz. Gençler. Tamam. Şimdi güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi bugün görmüş olduğunuz gibi işimiz vardı Saf, e, A V'nin içerisinde. E, oradan şimdi çıkıp Aydede Elektriğe gittiğim zaman bunu takacağım. Takınca bakalım ne olacak hiç bilmiyorum abi. Esenkent'in içerisindeyiz yani gençler. Abi. Görmüş olduğunuz gibi. Aydede Elektrik yazıyor. Bir de Emir Öngören yazıyor abi. Arabalar var ya bayağı arabaların arasından alışveriş yapanlar da bir orayı park etmişler. Sıkıştırmışlar bayağı abi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim bizim şu an sokağın çıkacağız abi. Şimdi burası da şu an bizim sokağın oraya çıkıyor. Şimdi sonradan düz dümdüz devam edeceğiz arkadaşlar evimize. Bakalım artık. Bakalım Aydede Elektriğe gittiğimiz zaman ışık, ışığın rengini de yeşil yaptım abi. Yeşil olduğun zaman bakalım bu yazı ne olacak? Hiç bilmiyorum abi. Bakalım. Aşağılarda trafik var abi. Gayla. Akşam trafiği yaklaşıyor abi bayağı. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu gayda şeyi. Telefonun istediğimiz kadar takıp istediğin kadar yolu çekebilirim de gerek yok. Telefonu takmak için tırnakları çekiyorsun gayda. Zaten kısa mesafe abi. Onun için niye yolu çekeyim abi? Buradan elinden durumdan çekeceğim işte. Arkadaşlar otobüs bozulmuş ya. Söyleyeyim sana. Karşıda şeyde. Otobüs hiç gitmiyor abi. Şeyler durakta durdu.
Gitmiyor yani abi. Bak bozdurmuş kaydı gitmiyor. Bak bizim tam durakta durmuş abi. Evet kayda.
Kapatsana bir dakika.
Ne?
Kapat bir dakika.
Niye kapatayım anne?
Bak bakayım kaldırma diyelim.
Niye kapat diyorsun anne? Niye?
Telefonu iki dakika kapat diyorum Emiş.
Tamam. Arkadaşlar, e, arabayı çok annen çok fazla e, çoğu şeyini yeni öğrendiği için şeyini dedi. Hani videoyu kapat dedi, bir şeyini kapat dedi. Hani abi. Hani anneye bazen ben yardımcı oluyorum arabada. Yardımcı olurken video çekemeyiz. Annen öyle şey gerçekten bir şeyler konuştuk, bir şeyler attık. Ayıp olur diye videoyu kaydı kapat dedi. Kamerayı kapat dedi. Kaydı kapattıktan sonra kaydı video çekerken arabada ben annemle ben yardımcı olamam yani. İzin vermez öyle şeyleri yani. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar nasıl gideceğiz AYDEDE Elektriğe? Otobüs kaldırımı doğru kapatmasın abi. Bak bozulmuş görüyorsun otobüs abi. Şimdi eve birisinden biri nereden gideceğini bekliyoruz şu an. Bekliyorum anne, bekliyorum. Geç abi, geç abi. Abi bak bozulmuş görüyorsun. İçinde yolcu var mı yok mu bilmiyorum. Agayda şey motorunda.
Bak bak gençler. Geç.
Gidiyor mu? Sen kente mi gidiyorsun, Bakırköy'e mi geliyorsun? Tamam,
Bak motor bozulmuş. Motoru kapağını açmışlar gençler. Kaydı. Al şoför ne yapıyor gençler yani? Su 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 şişesi, koskocaman su şişesi varmış. Otobüs durak nasıl biliyor musun abi? İnanamazsın. Tüm yolcular indi yani. Otobüs içi biraz kalabalık niye değildi biliyor musun? Esenkent, Esenkent'in içerisine girdiğin zaman koca hastanenin orada onun durakları son durağı şeydi ya gençler. Son durağa yaklaştığın zaman otobüs fazla kalabalık olmuyor abi. Ee, yolcular inmiş oluyor yani. İndikten sonra otobüs fazla kalabalık ol- Efendim anne.
Ben konuşurken videoyu durdurdun değil mi?
Durdurdum durdurdum.
Sesi çekmedi yani.
Yok yok. Abi geldik şimdi. Kapının önündeyiz. Arkadaşlar konuşmalar kesilmiş. Turkcell Nemü geldi. Nemü'den bir şey şifre istediği zaman kamerayı otomatik kapatıyormuş. Tekrar başlattım videoyu. Bakalım artık Allah'tan kısmet. Gençler otobüsle alakalı alakalı anlatıyordum. Sesi kesti. Kamerayı kendi kapattı. Arkadaşlar geldik I D D'ye. Bakalım yani. Şimdi. Evet. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi yanıyor. Evet geldik abi. Şu anda geldik. Şunu takacağız bakalım. Bakalım takabileceksek. Bakalım gözükecek mi? Abi oturtuyoruz. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar yaptık abi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi on numara oldu. Bakalım.
Arkadaşlar ee, bizim arkadaşlarımız güzel yaptılar. Güzel, biz yapmadık. Onlar güzel yapıştırmışlar onlar. Ee, onlar yaptıkları güzel yapıştırdıkları zaman artık bundan sonra artık hiçbir şey okulun hangi kaçıncı sınıfa gittiğimin buraya vermeyeceğim. İsim, hiçbir şey isim vermeyeceğim. Ee, yani artık okulum bitiyor artık. Okulum on ikinci sınıfa kadar bittiği için fazla okul kalamayacağı için o yüzden fazla bu yüzden ben böyle BAHÇEŞEHİR Esenkent'dan sonra AYDEDE Elektrik bir de Emir Öngören abi. Arkadaşımız güzel yazdı şu anda. Şu anda buradan görüntüyü şuradan bakalım, bu şuradan algılayabileceğim. Evet.
Yani başlamaya koymuştum.
Evet, yani şu anda güzel. Ee, AYDEDE Elektrik'te içeriden gizli alarm kurulu. Şimdi e, telefonun özel uygulama yüklü abi. E, şimdi AYDEDE Elektrik'e girerken videoyu kapatmam lazım. Çünkü e, odama çünkü gizli niye alarm takılı biliyor musun? Biz evden çıktığın zaman e, iki kanat üstü cam açık abi. Eve yaklaştıkları zaman hem de dışarıda kameralar var ya, onların da polise yönlendirilmesi için ne? Uygulamadan gizli uygulaması var. Emir Öngören'in Emir telefon üzerinden gençler. Ee, yani bunu sonradan abi e, kuruyorsunuz. Biz kuruyoruz öyle şeylerden. Biz yapıyoruz. Ondan sonra o kamera çektikten sonra merkezden kurumu buraya polis geliyor. O yüzden sakın denemeye kalkmasın arkadaş. O yüzden öyle diyorum yani. Geldik yani arabanın önüne, arabadayken başlatmıştım videoyu daha önce de. Ee, o durakta zor geçtik. Otobüsleri bilgi vereyim ben sana da. Ee, otobüsü niye anlattım çünkü daha önce çünkü ee, abi ben şimdi kendimi yüzüme çekmeyeyim. Kamerayı kap kapa bakmam lazım. Kapanırsa videoyu çünkü susmam gerekiyor. Bak kendime yüzünü çekerken video çekiyor mu bilemem. O yüzden şöyle yapacağız. Böyle anlatacağız. İyi dinleyeceksiniz. Ee, arkadaşlar son durağa yakın olduğu için insan az varmış otobüste. İnmiş. Onun için başka otobüse binemesi için başka otobüs bekliyorlarmış. Orada gençler yani. Başka otobüs binip başka otobüs gelip ona binip yola tekrar devam edecekler. O otobüsü çekici götürüp tamire götürecek. Ondan sonra yani ne şoför birisinden biri onu araştıracak, onu birisinden biri onu araştırıp bakacak abi. Başka otobüs bekleyecekler. Başka otobüse binip oradan. Eğer ki Taksim Taksim'den geliyorsa Boğazköy'de oturanlar insanlar varsa tekrar E elli dokuzu bekleyecekler. Tekrar ona binip tekrardan Boğazköy yönü yola tekrar devam edecekler abi. Ee, evet arkadaşlar.
Ee, kaydım kapanırken otobüs bilgi anlatıyordum. Bu kadar abi. Anladığınız kadar anladınız ya abi. Ee, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi A D elektriği gidip elektrikleri açıp hazırlamam gerekiyor. Alarm da, sistem de açık abi. Alarmı kapatabilmek, iptal edebilmek için e, merkezine girip merkezinden uygulamasına gireceğim. Oradan girip oradan oradan iptal et. Oradan e, oradan alarmı oradan kapattıracağım yani. Ondan sonra bir de e, şimdi daha sonra şimdilik görmüş olduğunuz gibi alarmı ben kapatmıyorum. Söyleyeyim yani. Ee, güvenliği telefonu açacağım. Güvenlik kapatacak alarm. Alarm onların merkezleri güvenlik merkezlerinden kapatılıyormuş. O yüzden öyle şeylerle, o yüzden biz öyle şeyler karışmıyoruz. Onlar kapanıyor. Onlar haber veriliyor. Mesaj geliyor. Sonra odama girebilirsiniz dediğinde odama giriyorum. Şimdi ben telefonunu açayım, alacağım için o yüzden kaydı kapatayım. Şimdi zaten izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar. Ee, Emir abi, Emir zaten haber en son verdi. Yazıyı yazdırdığımızda zamanlarda abi. Bak yeşil rengi de gözüküyor. Görüyorsunuz yani. Bakın görüyorsunuz değil mi yani? Bak bu da sensörlü lamba sönmüş olsaydı bak gece nasıl olurdu belli biliyor musun yani? İnanamazsın. Yani. İnanamazsın, belli olurdu yani. Ya gerçekten öyle diyorum yani.
Şey var mı?
Arkadaşlar videonuzun kendinize iyi bakın. Takip edersiniz ben de çok sevinirim. Ee, onun yanında bir anneme yardımcı olabilmek için kaydı kapat dedi. Videoyu yeni başlattım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Ne bay bay.